Hepinize merhaba arkadaşlar. Karşınızda yine de. Şimdi sizinle birlikte Stumble Guy oynayacağız. Yani şunu. 30 gün içerisinde çabuk bunun şeyine girin. Ben oynuyordum. Ben Mr. Beast'i almıştım böyle altın. Bak hemen bunu alın. Birinci olursanız bunları alıyorsunuz. Onların hepsini alıyorsunuz. Ve böyle oluyor. Şimdi bundan şu Mr. Beast'i çıkartacağım. The Beast yani. The Beast. Beast. Bu değil. Bu. Şimdi bunu çıkartmaya çalışıyorum. Çıkacak mı? İnşallah çıkar. Hayır. Penguen çıktı. Arkadaşlar. Şimdi bakalım biraz daha var mı? Ay, yanlışlıkla oyna dedim. Hala var. Tamam, şimdi oldu. Bir daha kazanacağım. Şimdi arkadaşlar kazanıyor. Ben bir kere çok titremiştim. Az önce aldım bunu. Bu kostümü. Bu kostümü az önce aldım. Kazanıp. Yani 2 saniye önce. Niye yapacağımı söylerseniz Mr. Beast banknotu. Siz de hemen Stumble Guy'ı indirin. Yani Stumble diye yazıyor. Stumble Guy. Bak bir tane videosu var Mr. Beast'in. O videodan kaldı. Hayır! Ama bir de bu var, şanslıyım ki ondan önce aldım. Takılıp duruyor arkadaşlar, özür dilerim. Gördünüz mü arkadaşlar? Hemen. Herkes geçmiş. Aa, Festival. Bunun bir hilesi var. Buradan geçebilirsiniz. Aslında bu bir hile değil. Yani Stumble Guy çok iyi bir oyun. Mr. Beast'i bile biliyor. Mr. Beast'i bile bilen bir oyun. Hayır, düştüm. Ay. Ay. Ay.
Hop hop hop. Festival alamıyorum. Zaten dolar. Almıyor. Biz de dolar. Zengin değiliz. Orta çağ gibi düşünün. Orta direğiydi. Yes! Çok iyi. Pervaneden ölmeden geçtim. Ama kaybettim, elendim. Bir şey olmaz. Kaybettim. Aa, görevlerden. Şu best bankotu alıyorum. Ve bir tane daha çeviriyorum. Azıcık sesini kısayım. Çok ses geliyor bana. Yes! Hadi bakalım. Ben bir kere daha işaret ettim. Çok iyi. Bu arada Mr. Beast ünlü oldu ya. Altın Mr. Beast yapmışlar. Hatta ben Mr. Beast'ten duymuştum. Az Mr. Beast almış. Ama ben de onlardan biriyim. Altın Mr. Beast. Nur bir Mr. Beast var. Bunda. Ay! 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 Stumble Guys. PUBG'ye girdi. Fortnite'a girdi hatta arkadaşlar. Her taraf, her oyunda onun adı var. Stumble Guy'da bile. Stumble Guy'ı 30 gün içerisinde indirin. Yoksa Mr. Beast'i alamayacaksınız. Hemen indirin. iOS, Android. Yakında PlayStation'lara çıkacak. Değil. Ne yapıyor da belli değil, kafası kötü herhalde. Değişik kafası. Kafası güzel mi belli değil ha. Hop geçiyor. Ve buradan böyle. Geçtik. Ay, kayganmış herhalde. GG diyor bir de. Daha yolun başında. GG diyor. Hatta bak böyle Mr. Beast şey var. Ya, uy, öldüm.
Ye, oy, nasıl? Ay, oh. Oy. <laughs> Gördünüz mü şansı? Yeteneği gördünüz mü? Ya ben hep böyle oldu ama kaptırmışım kendimi. Hı. Bu arada yumruk falan hepsi kilitli bana. Niye bilmiyorum. Ama Mr. Beast'i aldık. Aa bak. 6 tane adım varmış. 6'dan 3'ü gitti. 3 kaldı. Şimdi ne oynayalım? Hangi? Nasıl diyor? Ne? Benim bu kadar elmasım yok agalar. Bende çok az elmas var. Yeni başladığım için Stumble Guy'a. Bu arada çok eğlenceli bir oyun. iOS, Android, Steam. Onlar hepsinden indirebiliyorsunuz. Ben link koymayacağım. Çünkü arıza çıkıyor. Google'dan yüklediğimde. Hani Google'a yönlendiriyor ya size açıklamalar. Ya da görmüyor. O yüzden ben Johnny falan kullanmayacağım burada. Şimdi bura zaten orijinal. Yani Mr. Beast falan yok. Ne oluyor? <laughs> İlkten beri. Ben of. Of of of. Umarım videoyu beğenirsiniz çünkü ben bu Mr. Beast'i almak için çok uğraştım. Yani para falan değil ama uğraşıcı bir şey. Çok uğraşıyorsunuz ha. Hatta Mr. Beast kostümünü almak istiyorsanız bunu çok zorlu bir Mr. Beast parkurundan geçmeniz lazım. 3 tane parkuru var Mr. Beast'in. Dondu arkadaşlar. Dondu, ne oluyor? Oh, oh, ne oluyor? Şimdi Mr. Beast konusunu geçelim. Ama çok iyi. Yani geçmeyin. Şimdi Mr. Beast almak istiyorsunuz. Herhalde sözüm yarıda kesildi, unuttum. Şimdi Mr. Beast almak istiyorsanız zorlu parkurlardan 3 tane geçmeniz lazım. 2 tane en zor parkurlardan, bir tane kolay parkur lazım.
Yani 16, 8 ve 1. Birinciyi yapıyor. Bir tane şeyde. Onlardan en sonuncusu. Hadi. Yes. Bura kolaydı. Zaten 8 kişi yapacak ama en başı zor ama sonrası kolay. Burayı zor saymazsanız kolay işte. Ama çok iyi gidiyorum bakın. Çok iyi. Hop hayır. Of. Çok iyi çarptım ama. Yani. Hop hayır. Hayır. En azından ikinci olacağım. En azından ikinci. Çok uğraştım. O yüzden abone olup hedefimiz 100K'da sonra kutlama yapacağız. Odamı gezdireceğim, evimi gezdireceğim. Sonra suratımı gösterip bir şekilde. Arkadaşlar evi gezdireceğim, balkonu gezdireceğim. Camları göreceksiniz. Ya kutlama öyle bir şey. 100 abonede hatta istiyorsanız gerçek yüzümü arada bir gösterip yapmayı kaçtım. İlk plaketime ulaştırana kadar. Ay kaldım. Kaldım lan burada ben. Hayır. Niye söylemedin? Şimdi ne yapsak? Ne var? Bakalım haberlere.